sormak istiyorum. Covid-19 salgını sonrasında sağlık sistemi üzerinde e, gittikçe artan bir yük ve bir kriz hali oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu süreçte sağlık çalışanları neler yaşamaktadır? Tabii şimdi bugün hani karşı karşıya olduğumuz bu salgın artık hani dünyada milyonlarca kişiyi etkilemekte. E, Türkiye'de dün açıklanan vak, e, rakamlarla birlikte vaka sayısı 74 bin ulaşmış durumda. Ee, bu vaka sayısı ve bu kişilerin çevresindeki e, kişilerin hepsini düşündüğümüzde aslında yüz binlerce kişiyi e, etkileyen bir e, durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu durum aslında günlük yaşamımızı e, ileri derecede etkilemekte, işte mevcut sistemleri yetersiz hale getirmekte ya da işte kapasitesini çok zorlamakta. Dolayısıyla aslında bir doğal afetle karşı karşıyayız. Hı hı. E, Tabii böyle böyle bir durumla karşı karşıya olunca kaçınılmaz olarak sağlıktaki e, sağlık çalışanlarının üzerindeki hani iş yükünün kat ve kat arttığını hani, tahmin etmek çok zor değil. E, zaten çalışma ortamı sağlıkçılar için hep böyle stresli bir ortamdır, hep yıpratıcı bir ortamdır e, ve bu dönemde aslında bu zorluklar, e, bu stresli çalışma ortamı çok daha fazla artmış durumda. Çünkü sağlık kurumlarında her zamankinden daha fazla kişi başvuruyor, daha fazla kişi ağır hastalık geçiriyor, daha fazla kişi yoğun bakıma yatıyor ve daha fazla kişi maalesef kaybediliyor. Dolayısıyla birinci durum bu, yani sağlık çalışanları her zaman olduğundan çok daha ağır bir iş yüküyle karşı karşıyalar. İkinci bir durum ise şu: sağlık bu hastalık sonuçta solunum yoluyla bulaşan bir hastalık. Ee, ve sağlık çalışanları aslında kendilerine hastalık bulaşma riskiyle ve hastalanma riskiyle karşı karşıyalar ee, ve sürekli bu e, stresle yaşıyorlar. Aynı zamanda bu hastalığı evlerine götürme, çocuklarına, ailelerinden başka bireylere bulaştırma riskiyle e, karşı karşıyalar. Bir üçüncü e, durumda bu belki de sağlık çalışanlarının yaşadığı e, ve işte bu riski azaltmak için belki evlerinden ayrı kalıyor olabilirler, başka bir yerde konaklıyor olabilirler. Bunlar hep tabii zorlukları artıran şeyler sağlık çalışanları için. Ve bence hani dördüncü ve en önemli etkenlerden bir tanesi de bu sürecin belirsizliği. Çünkü hem hastalığın davranışı ile ilgili hem tedavilerle ilgili belirsizlikler var. Bu süreç ne kadar sürecek, ne zaman sonlanacak, bu kriz hali ne zaman bitecek? Bunların hepsi çok belirsiz ve bu belirsizlik, kaçınılmaz olarak aslında stresi çok artırıyor. Birkaç günlük bir şey değil. Belki de böyle aylar sürecek bir sürecin içinden geçiyoruz. Bunların hepsi tabii ki şey sağlık çalışanlarının duygusal yükünü çok artırıyor. Peki bu saydığım